Ya.
Yok yok.
Şey ya, Memiş dedemi duydum. Şey, ayın birinde yanına geliyormuş.
He?
Ayın birinde diyorum Adana'ya gelecekmiş diyorum. Öyle duydum.
Vallahi bilmiyorum, benim haberim yok oğlum.
Babam öyle demiş.
Bir daha o ikinci aşısını yaptıracak oğlum.
Ay anlamadın sen. Ayın bir, bir Mart'ta aşıyı olduktan sonra şey yapacakmış. Gelecekmiş yani Adana'ya.
Gelirse gelsin oğlum, gelecek tabii.
Çok çok sıkılmış şeyden. Bir de yengesini de kaybetti ya.
He.
Yengesini kaybedince üzüldü. Bunaldı ya da adam.
He, ne yapsın?
Ben Allah size, bize, hepimize ömür versin. Hayırlı ölüm versin.
Amin. Amin oğlum, amin.
Anneannem kurtuldu değil mi?
Yani.
Hasta olacağına, yatalak olacağına ölmesi daha hayırlı bence.
Vallahi ne, ne, ne diyeyim? Allah'ın bileceği bir şey
Bizim yapacağımız tek ne biliyor musun? Dua, tesbih çekecek.
Yani. Evet.
Vallahi bin beş yüz tane ya sabır çektim ben de. Ya ya Allah ya bir ay, aynen.
İyi. Diline sağlık.
Kırkına kadar da çekeceğiz yani. Çünkü Fatma teyzem bütün bacıları annemin tesbih çekiyor.
He, iyi, Allah kabul etsin.
Sen nasılsın? Sağlığın nasıl?
İyiyim iyiyim oğlum.
Hiç canın sıkılmasın yani. Bak üzülme sen de.
Yok yok oğlum.
Hepimizin gideceği yer orası. Son durağımız orası.
Yani.
Allah hepimize sağlıklı, huzurlu yaşam versin.
A- Amin.
Sen şimdi torunun torununu göreceksin inşallah.
Amin oğlum, amin.
<laughs> Öyle diyor.
İnşallah. <laughs>
Memiş dedem de öyle diyor. Torunumun torununu göreceğim diyor.
Ee,
<laughs> Kim bu torunun torunu?
<laughs> ne bileyim. <laughs>
Değil mi? Büşra evlendi değil mi?
He, evlendi.
Çocuğu, çocuğu var mı?
Var var, hamile.
Tamam. Onun çocuğunun çocuğu olursa torunun torunum oluyor.
Ee, Allah bilir orasını.
Tamam. <laughs> Görürsünüz ya, sen yasarsın da. <laughs> Ben seni çok seviyorum Asil yenge.
Ee, ben de seni seviyorum Yunus.
Mustafa dayı ne yapıyor değil mi?
Ya iyi yatıyor o da.
İş bulamadı o da.
Yok.
Kahvede vakit öldürüyor.
Yok, ka- kapalı oğlum, ne kahvesi?
Aa, ama hafta içi ne yapıyor?
Her yer kapalı.
Hafta içi ne yapıyor? Dolaşıyor ya, bazen dolaşıyordur o.
Hiçbir yere çıkmıyor.
Niye? Çocuklarını görmeye de mi gitmiyor?
Yok oğlum yok. Nereye gitti? Hastalık var bir sürü.
Ne bileyim. Yenge belki gösterir çocukları.
Yok yok, hastalıktan dolayı bir yere gitmiyor.
O nereliydi Aysel yenge? O senin gelinin?
Vallahi ben de bilmiyorum oğlum.
Buralı mı? Yani Kürt mü?
Yok yok.
Kürt değil, tamam. Ama sen insan gelinin nereli olduğunu bilmez mi?
Ne bileyim ben, sormadım.
Evlenirken sormadım. <laughs> Neyse hadi görüşürüz.
Ee, <laughs> hadi görüşürüz.
İyi geceler. Tamam.